Azman. Sen iyice delirdin.
Sen bak çayı. Tut, tut. Elini uzat. Ha. Burada. Ha. Tamam. Hı.
Kedi bile poz veriyor Allah seni. Gelecek gençlere, nesile.
Birbirlerini sevsin, saysınlar, güvensinler. Herkes mutlu olsun. Allah'ım bu hastalık geçsin inşallah. Dua ediyorum. Güzel. Mutlu olsunlar herkes. Hayırlı olsun inşallah bu sene. Deprem oldu. Ondan sonra da aynı mahallede, aynı çadırda kaldık. Komşuyduk işte ablasıyla. Orada. Beraber aynı çadır çakla babamgille. Aynı çadırdaydık. Oradan işte tanıştık ablası. Bize geli giderdi. Bunlar, biz onun, onlara giderdik. Bir de nasipmiş.
Sonra çadırda tanıştınız.
Mahalle.
Beraber orada aynı.
Hı hı. Babamla aynı çadır çakla oradaydık. Ondan sonra Nurgül köye gittiler. Biz aynı çadırda kaldık işte. Ondan sonra işte beni istediler. Ablası gel, annesi gel. İşte orada tanışıyoruz yani. Aynı mahalle olduğumuzda. O beni görmüş, <laughs> beğenmiş.
Bak, bak bu beni görmüş beni.
Yani karşı karşıya gelirdik yolda.
Karşılaşırdık ama.
Karşılaşırdık. Ben anneannem gibi giderdim, komşulara giderdim, halamgil vardı. Yani karşı karşıya gelirdik, yani tanışırdık. Ablası gibi işte gelince, askerden gelince demişler ben. Abla çok severdi, ben de onu severdim. İşte nasipmiş.
Şu anda ayın on beşinde, bu ayın on beşinde yetmiş yaşına giriyoruz abi. Bu benden beş yaş küçük. Bu da altmış beş yaşında.
İşte senelerimiz geldi geçti.
Kaç yıllık evlisiniz?
Ee, yetmiş altıda bu yana evliyiz, evet.
yetmiş altı yıllık.
So, götürmedim yer kalmadı. Ayaklarından, gözlerinden rahatsız. İzmir'inden tut, İstanbul'undan tut, Göz Bankası'na kadar götürdüm. Gitmediğim bir yer kalmadı. Çare bulamadık. Şu anda emekli emekli işini sağ olsun gelinim bakıyor. Emekliyle gelip emekliyle geliyor. Gözler görmüyor, gözlerinin göz olduk. Ayaklarına ayak olduk. Çok şükür geçirip gidiyoruz oğlum. Tanışmamız e, aynı mahallede olduğumuz için aynı mahallede oturduk. Ee, depremde aynı mahalledeydik. Ee, bunların evi burada, benim evde başka, başka yerde, az bir e, uzaklıkta. Oradan tanıştık. Ondan sonra abla, ablamın sayesinde, ablam vardı Safiye Göktaş. Onun sayesinde o gelip gidiyordum. Dedi böyle böyle, tamam dedim ben. İşte oradan tanıştık. Ondan sonra Et ve Balık Kurumu'na girdim. Evlendik. Evlendikten sonra Et ve Balık Kurumu'na girdim. İşte Et ve Balık Kurumu'ndan emekli oldum. Devam ediyoruz.
Yes.
Bunu olsun.
Vallahi birbirlerini tanısınlar, birbirlerini sevsinler oğlum. Başka diyeceğim hiçbir şey yok. Ben her zaman için bunu söylerim. Sevgi her şeyin üstüne geliyor. Allah sağlık verdikten sonra başka bir şeye gerek yok. Sevgi her şeyin üstüne geliyor. Aldık. Aslında ben e, iki katlı evim vardı. Onlara